Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ben Ufuk.
Ben Erdem.
Videoya başlamadan önce kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Şimdiden iyi seyirler. Bu hafta Ukrayna-Rusya cephesinde birkaç gelişme yaşandı. Bu videomuzda size onlardan bahsediyor olacağız. Bir diğer önemli konumuz da Avrupa Birliği'nin Ukrayna'dan beklentilerini karşılayıp karşılamadığı, verilen teçhizatlara karşılığında Ukrayna'nın nasıl bir performans gösterdiğini değerlendiriyor olacağız. Evet Erdem kardeş, bu hafta Ukrayna-Rusya cephesinde yaşanan gelişmelerden bahsedelim istersen.
Bahsedelim abi. Bu hafta benim değinmek istediğim aslında e, esas olarak iki tane haber var Ukrayna-Rusya cephesinden. Bahsetmek istediğim ilk olay şu. Rusya abi şeye devam ediyor. Ukrayna'da sivil vatandaşların evlerine saldırıları devam ediyor. Dronlarla ve roketlerle saldırıları devam ediyor. Bu saldırılarda Ukrayna'nın şeyi var, başarılı savunmaları da oluyor. Yani saldırılarda Rusya ciddi anlamda altyapıya zarar verse de mesela en son yaptığı saldırıda Batı medyasında yayınlanan haberlere göre tabii değişiyor, yani Ukrayna'dan Rusya'dan yayınlanan haberler değişiyor. Ee, Ukrayna saldırıda kullanılan on yedi Rus drone'dan on altısını mesela imha etmiş son saldırıda. Ee, fakat öbür taraftan da Rusya şöyle bir açıklama yaptı. Sınır bölgesine çok sayıda Ukrayna drone saldırısı düzenliyor denildi. Bu dronların hepsini imha ettik denildi. Özet olarak Ukrayna'nın altyapısına saldırmaya Rusya devam ediyor. Rusya o yani Rusya'yı yıpratma savaşına devam ediyor şu anda. İkinci önemli haberimiz şu abi. Ukrayna bu hafta tartışmalı bir askeri alım yasası yayınladı. Bu yeni yasaya göre seferberlik ilanı kolaylaşıyor bir. İkincisi, orduya katılmayı reddeden gençlere, şeylere, insanlara cezalar ağırlaştırılıyor. Birazdan değerlendirme konu yapacağımız konuşmaları değerlendirirken bu yasayı da değerlendiririz. Bu yasa neden çıkartıldı onları da konuşuruz. Şimdi bu haftanın asıl önemli noktasına geçelim. Asıl önemli haberine geçelim. Bu hafta İngiliz Dışişleri Bakanı David Cameron e, yaptığı bir basın toplantısında çok açık sözlü, açık ifadelerle e, Ukrayna'nın savaşta Batı'nın ne kadar işine yaradığını söyledi. Bu aslında yaptığı basın, basın açıklaması şey içinde A B D'nin şu anda A B D'den biliyorsun altmış milyar dolarlık Ukrayna'ya yapılacak yardım hala gidemedi. Ukrayna'nın da şu anda ciddi anlamda silah şey, ihtiyacı var. Yani olası bir Rus büyük bir saldırısı bekleniyor şu anda önümüzdeki aylar içerisinde ve Ukrayna'nın ciddi anlamda şu anda mühimmat, teçhizat eksiği var. Ve de bunu desteklemek için aslında konuşma yapıyor David Cameron. Bu konuşmayı yaparken de çok komik bir konuşma aslında. Yani izleyicimiz, izleyicilerimiz de bir açıp bir okumasını tavsiye ederim. Adam işte şeyden bahsediyor. İngiltere ile A B D'nin e, tarihi olarak müttefik olduklarından bahsediyor. Bundan bahsederken de benim dedem de Normandiya'da Amerikalılarla beraber çarpıştı, iyi gidemek falan gibi bahsediyor yani. Gerçekten komik bir siyaset yani yaptı adamın.
Evet.
Bir açıp bir okumasını tavsiye ederim o yüzden herkesin. Ee, ucuz siyaset nasıl yapılır bir görsünler. İşte Ukrayna'ya yap- yardım yapılmasının gerekliliğini de mantık çerçevesine oturttu. Ee, Cameron kendi kafasında söylediği şu: Rusya'ya da savaş öncesi döneme göre askeri kapasitesini bir tane işte sıradan bir NATO ülkesinin savunma sanayi, savunma harcamasının yüzde onunu, yüzde onu kadar harcamayla toplam askeri kapasitesinin yüzde ellisini kaybetti dedi Rusya. Savaş öncesine göre. Bu konuda önce ben senin fikrini almak istiyorum. Bu sence hoş bir açıklama mı? Hoş, bunun Ukrayna tarafı da farkında. Zelenski de bunu bunun farkında. Zelenski de zaten sürekli şey yapıyor, konuşmalarında şey söylüyor. Bakın diyor, biz kaybedersek sıra zaten size geliyor diyor. Biz zaten biz şu anda sizi de savunuyoruz diyor burada. Ha biz siz madem savunuyoruz diyor. Bir zahmet bizim savaşımızı da finanse edin şeklinde konuşuyor Zelenski de.
Evet.
Yani Zelenski de bu şekilde kullanıldığını zaten farkında. Kimse saf değil sonuçta. Ama bir mesela Ukrayna vatandaşı açısından düşünsek bu açıklamalar karşısında mesela ben empati kura ben hayal edemiyorum yani nasıl hissederdim. O yüzden sana bir sormak istiyorum abi. Bunlar hoş açıklamalar mı?
Evet, aslında Cameron'ın cümlesinin devamı daha çarpıcı. Çünkü şöyle diyor. Bir Amerikalı asker dahi ölmeden Rus e, askeri teçhizatının yüzde ellisini erittik. Ve sadece bunu yaparken işte yüzde beş, yüzde onluk bir savunma sanayi harcamasıyla bunu başardık diyor. Buradan aslında şu sonuç çıkıyor. Ukraynalıların hayatının hiçbir öneminin olmadığı. Burada bir Amerikan askeri dahi ölmedi ama karşılığında yüz binlerce Ukraynalı insan öldü. Bunlar için önemli değil. Yani Ukrayna'nın ins- Ukrayna insanının ne kadar acı çektiği veya askerlerinin ne zor şartlar altında ülkesini savunmak zorunda kaldığını veya cephede ölen Ukraynalı askerinin gram umurlarında değil. Avrupa Birliği'nin beklentisinin aslında bu dışa vurumu. Avrupa Birliği'nin özeti bir Amerikalı veya bir Avrupa askeri ölmeden Rusya'nın tesisatlarını eritmek. Rus, Ukrayna'yı bir bataklığa çevirmek, Rusya'yı Ukrayna bataklığına oyalamak, tesisatını eritmek, finansını vurmak, askerlerini eritmek. Bunun karşılığında Ukraynalılar ölmüş veya kalmış çok da önemli değil onlar için. Ve başarılı da oluyor bu arada. Ukrayna bence aldığı paranın hakkını veriyor. Gerçekten canla başla e, ülkesini savunmaya çalışıyor bu gariban insanlar diyeyim. Yazık onlara. Birilerinin teşviki ve gazıyla savaşa girmek, savaş ilan etmek böyle bir ülkeye. Bunun hesabını Zelenski nasıl verecek onu bilmiyorum.
Ya savaşı tabii ki şunu söylemek lazım. İlan eden aslında taraf Ukrayna değil. Savaşı ilan eden taraf Rusya.
Değil.
Ama yani savaşa ne sebep oldu?
Tabii ki.
Yani onları da konuşmak lazım. Yani sen gidip de Rusya'yı yıllar yıllar boyunca provoke edersen bu şekilde, yani Sovyetlerin dağılmasını şey yapıp da fırsat bulup da NATO'yu bu şekilde bu kadar genişletirsen, en son Ukrayna'yı da NATO'ya almaya kalkışınca artık bütün şeyi, yani İskandinavya henüz o dönemde alınmamıştı.
Kesinlikle. Evet. Evet.
Ukrayna'yı alsan, İskandinavya'yı alsan bütün batı sınırını Rusya'nın şey olmuş oluyor. NATO devleti olmuş, NATO devletleri olmuş oluyor.
NATO devleti olmuş oluyor.
E yani hiçbir ülke bunu kabul etmez ki. Yani sen bir de Rusya'yı siyasi olarak da dışlıyorsun. Bir de böyle bir durumun da var yani senin.
Evet.
Peki abi sana başka bir haber vereceğim. Biliyorsun İsviçre'de şimdi şey yapılacak. on beş on altı Temmuz tarihlerinde barış zirvesi düzenlenecek. Ukrayna ve Rusya için. Peki bu barış zirvesine kim daha şey davet edilmedi abi?
Kim?
Rusya davet edilmedi barış zirvesine. Barış zirvesi var. Ukrayna Rusya için.
Ne hoş.
Rusya barış zirvesine davet edilmiyor abi.
Ne hoş.
Kesinlikle çok şey yapacak değil mi? Çözüm vadeden, gelecek vadeden bir barış zirvesi bizi bekliyor değil mi?
Evet. Kesinlikle o o zirveden kesinlikle bir barış çıkacağı kesin. O zirvenin sonu şeyinde ben bildirilerini şey yapıyorum.
Kesinlikle çıkacak.
Hayal edebiliyorum sonuçlarını. Şey diyeceklerdir. Biz her şartta Ukrayna'yı destekliyoruz. Ukrayna'ya desteğimiz sürecektir. Askeri anlamda şu an sorunlarımız var. Ama askeri teçhizat anlamında desteğimiz ve maddi olarak desteğimiz sürecektir. Avrupa, Amerika'dan da bu desteğin Avrupa Birliği gibi <laughs> şeyin temenni ediyoruz gibi laflarla Ukrayna bataklığını derinleştireceklerdir.
Ya yok şunu şunu yapacaklar. Aslında şunu yapmak için yapıyorlar onu. Ee, işte biz barış zirvesi yaptık. Rusya katılmadı.
Evet. Evet.
Rusya barış istemiyor.
Evet.
Ya hoş şöyle bir şöyle bir durum da var. Ee, çarşamba günü Bern'deki Rus baş, başkonsolosluğu Rusya davet edilse dahi katılmayacağını açıkladı zaten.
Evet.
Ama yani onlara zaten haberi gelmiştir. Rusya'nın davet edilmeyeceğine dair haberi gelmiştir zaten muhtemelen.
Kesinlikle.
O yüzden bu açıklamayı yapmışlardır diye tahmin ediyorum onu da.
Kesinlikle.
Yani işte komik bir şey var yani dünya siyaseti var şu anda. Yani herkes propaganda peşinde. İyi, iyi veya kötü bir şekilde propaganda peşinde. Yani karşı taraftakine Batı işte Rusya'yı öcü diye göstermeye çalışıyor. Rusya zaten karşı tarafla zaten yıllardır tarihi olarak yani yüz yıldır direkt savaş halinde. Bir sadece Sovyet dönemi, Sovyetler yıkıldıktan sonra kısa bir ara olmuş oldu.
Evet.
on beş yıllık falan filan, yirmi yıllık neredeyse. iki bin ondan sonra giderek şey yaptı. Ee, çatışmalar hız kazandı. Enteresan bir haber daha vereceğim sana. Ee, Rus kaynaklı abi bu hafta Novaya Gazeta Europa diye bir şeyi varmış, gazetesi varmış Rusya'nın. Bu gazetenin verdiği habere göre Türkiye yeniden arabuluculuk yapmaya çalışıyormuş Ukrayna-Rusya savaşında. Ve bununla ilgili Kiev ve Moskova'ya bir tane şey yapmış, öneri göndermiş.
Hı.
Şimdi önerinin şartlarını sana okuyorum abi. Önerinin gazetenin açıkladığına iddia ettiği habere göre önerinin şartlarını okuyorum.
Hı hı.
Ee, A B D ve Rusya hiçbir koşulda nükleer silah kullanmayacak. Sınırlar şu anki haliyle kalacak. iki bin kırk yılına kadar bu olay bu şekilde devam edecek. iki bin kırk yılında bu işgal edilen yerlerde referandum düzenlenecek. Rusya'ya mı katılmak istiyorsunuz, Ukrayna'ya mı katılmak istiyorsunuz? Ne çıkarsa artık. Bu referandum uluslararası bir komisyon tarafından takip edilecek. Çıkan sonuca göre geleceği belirlenecek bölgelerin. Şu anki işgal edilen bölgelerin. Ayrıyeten iki bin kırk yılına kadar Ukrayna NATO'ya katılmayacak. Sonrasında ayrı bir şey yazmıyor.
Hı.
Anlaşmanın şeyleri, gazetenin iddiaları bunlar. Ne düşünüyorsun abi barış şey önerileri konusunda?
Barış görüşüm bence barış önerileri şey e, iyi niyetli <laughs> bir yaklaşım olmuş ama Ukrayna'nın, Rusya'nın amacı bu bu durmak değil.
Değil mi?
Onu söyleyeyim.
Tabii. Kesinlikle değil. Yani Türkiye ya şey çok güzel bir şey. Yani e, arabulucu olmaya çalışmak çok güzel bir şey. Çünkü gerçekten Türkiye arabulucu olsa dünya siyasetinde de bir anda çok fazla söz sahibi olmuş olacak.
Evet.
Yani bakın Türkiye böyle şeyler yapabiliyor demiş olacak yani Türkiye.
Evet. Kesinlikle.
O yüzden bu gerçekten değerli olurdu. Ama yani Türkiye bunu bir kez denedi. İkinci kez geçtiğimiz günlerde denedi. Yani ilkinde hatta şeydi, İstanbul'da hem Rus şey delegeleri de vardı, Ukrayna delegeleri de vardı. İki taraf da vardı yani. Değerliydi o.
Evet.
Savaş başladıktan iki ay sonra olan görüşme. Ee, geçtiğimiz günlerde tekrar Ukrayna'dan tekrar denedi. Ukrayna tarafı tarafını davet etmişti. Tekrar denemişti. Gene olmadı. Yani iki oldu, bir oldu, iki oldu, olmadı abi. Yani daha bunu çok fazla uzatmanın, denemenin, Ukrayna'nın şey başkanı Zelenski de geçen günlerde söylemişti. Yani Türkiye evet yani yaptığı şeylerden dolayı müteşekkiriz Türkiye'de dedi ama sadece Türkiye'nin güvence, güvencesiyle bir barış olmaz dedi yani.
Evet.
O yüzden yani belli bir noktada bu kadar fazla ısrar etmek de, yani tekrar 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 şey yapmak da, barış teklifleri göndermek de veya işte arabuluculuk yapmaya, öne yok olmaya çalışmak da belli bir noktada şey yapabilir, ters tepebilir yani.
Kesinlikle öyle.
Dünya kamuoyunda da hoş görülmeyebilir. Yani, yani neden bu kadar fazla şey yapıyorsun diye, yani olmuyorsun, neden bu kadar fazla uğraşıyorsun gibi de görülebilir. Onun haricinde gelecek hafta değerlendireceğimiz bir tane haber var ama henüz haberleri tam şey yapılmadı. Onu şu, şu an sadece bir spoiler babında söyleyeyim. Rusya'da abi Karadeniz'deki bir tane daha gemisinde yangın çıktı, sabotaj olduğu düşünülüyor Rusya'nın. Şeyde e, Ukrayna tarafından gerçekleştirilen M sınıfı Buyan gemisinde yangın çıktı ve savaş dışı kaldı gemi. Yani eğer Ukrayna tarafı böyle bir sabotaj yapıyorsa o da garip.
Evet.
Gelecek hafta bunun kokuları çıkar.
Bunu konuşalım.
Gelecek hafta bunun üzerine biraz daha değer, ayrıntılı değerlendirme yaparız.
Evet. Arkadaşlar siz neler düşünüyorsunuz ee, bu son yaşanan gelişmeyle ilgili? Yorumlarınız bizim için değerli. Yorumlarınızı bekliyor olacağız. Ayrıca kanalımıza abone olmayan arkadaşlar için kanalımıza abone olmayı da unutmayalım lütfen. Bir diğer konuda görüşene dek hoşça kalın.
Hoşçakalın arkadaşlar.